Merhaba. Saat 3'ten beri ayaktayım. <laughs> Bizimki gene uyutmadı beni. Sadu. 3'ten beri ayaktayım. Ama bunun iyi bir meyvesi oldu. <laughs> Bizim garibi bir parça bir şeyler yemesini sağlama fırsatım oldu. Ağzına lokma koymak istemiyordu. Diş etinden dolayı. Yeni ilaçlar aldım. Bu ilaçlar şey yapmadı. Dur, dur tırmanma. Bu ilaçlar hani ağzındaki yarayı bir kalemde silip atmadı elbette ama enteresan bir biçimde burnunun akmasını azalttı. Yani ilaç bir biçimde işe yarıyor. Sabah tekrar işe gitmeden vereceğim. Akşam bir daha. 3 gün 4 gün bu şekilde bu ilacı şey yapacağız. Vitamin falan var. Vitaminden ben şeyi de verdim. Bizim Mercan'a da verdim. Mercan da hazır mamadan falan bol bol yiyor. Tabii yiyebildiği kadar. Ha, ne oldu? Gel. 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 Gel Yoshi gel. Gel oğlum gel. Çünkü önüne mamayı koyduğum anda diğer kediler üşüşüyor. Onlardan çekindiği için hemen kenara çekiliyor. Dolayısıyla mamadan ne koparırsa aradan bir saat geçiyor geçmiyor ben açım moduyla dolanmaya başlıyor. Aynı şeyi tekrarlıyoruz. Tekrar başına üşüşüyorlar. Ama sonuçta ona bir şeyler yedirmeyi başardım. Dizlerime yattı, uyudu. Bir 3-4 saat birlikte uyuduk. Şimdi şeyi de tavuk aldım. Tavuğu da koydum şeye. Sabah mamaları kalmazsa hesabı. Ciğer var ama ciğeri yemek istemiyorlar. Oh, hazır mamada diğer kedilerden fırsat bulup yiyemezler diye şey yapıyorum. Biz tavuğumuzu haşlayalım. Bir budunu kendimize ayırırız. Gerisini kedilere veririz.
Öyle şey yapalım. Evet. Sado buralara şişini yaptı. Yarın izin günüm. Yani yapacak çok iş var. Acilen bir metni yazmaya başlamam gerekiyor. Alışverişe gideceğim. Alışveriş yarım günümü alır. Alışverişe gideceğim. Çok mu gerekli? Evet, çok gerekli. Yani birkaç gün erteleyebiliriz. Temizlik yapılacak, metin yazılacak. Yazılacak ve yazılacak. Kalkmışken mutfağı ve koridoru hallettim. En azından ayak altı aradan çıktı. Salonu hızlı bir biçimde salonu temizleriz. Örtüleri serip sermemekte kararsızım çünkü anında kirletiyor yavrular. Yarın alışverişe gidersem yavrular için bir kap ayarlamam gerekiyor. Kumlarını, kaplarını ayarlayıp. Başka türlü şey yapmayacağız. Kumlarını yakınlarına korsak umarım kirletme işinde şey yaparlar. Orada kumları var ama üstü kapalı kap onlara şey geliyor. Ürkütücü geliyor, muhtemelen kullanamıyorlar. Dur, ne oldu? Ne oldu oğlum? Aslan Sadom benim. Aslan Sadom. Yakışıklı Sadom. Erkek. <laughs> Hep diğer kediler Sado'yu dövüyordu. Bugün kafa tutmaya başladı. Güneşe pati salladı. Benimle uğraşma diye. Oh. Pamuk gelmedi akşam. Sabah pamuğa bir şeyler verdim mi? Yok. Dün akşam verdiğimde duruyor. Dün akşam verdiğimde duruyor. Sabah yoktu, akşam da gelmedi. Antis. Cesur'a da dün akşam verdim. Sabah o da yoktu. Ama Akalın geldi. Akalın karnını doyurduk. Ah, yarın akşam gelirler diye düşünüyorum. Ya da sabah gelirler bakalım. Gelirlerse karınlarını doyururuz.
Keleş bir ara geldi eve. Karnı açtır diye önüne yiyecek koymaya çalışıyorum. Yok. Onun derdi bizim <laughs> Yoshi ile dalaşmak. Yoshi korkup kaçacak delik arıyor. O da bu korkuyu salmak için arada bir gelip evde şey yapıyor. Bir tur atıyor. Aa, o kadar öfkeliydi ki araya girdiğimde bana bir de şey yaptı. Gırladı. <laughs> Sonuçta iki lokma yemeden çekip gitti. Bu öfke nöbetlerini çok şey yapmıyorum. Aslında çok sevimli bir kedi. Bebekliğinde elimde büyüdüğünden belki. Bu kadar kavgacı değildi. Ama sokaklarda tam bir kabadayı oldu. Mahallenin kabadayısı oldu. <laughs> Muhtemelen herkesle de kavga ediyor. Etrafta erkek kedi istemiyor. Ama enteresan bir biçimde Zoro'yla ve şeyle dalaştığı hiç yok. Bruno'yla. Hiç tanık olmadım Zoro'yla Bruno'yla dalaştığına. Bizim o Vaho'yla da dalaştığına hiç tanık olmadım. Yani evdeki 3 erkek, 4 erkek kediden 3'üne dalaşmıyor. Sadece Yoshi'ye şey. Ha, bir de bu. <laughs> Bizim 5. erkek kedimiz. Evet, erkek nüfusumuz arttı evde. Ha, bu iyiye işaret aslında. Çünkü doğumları kontrol altına almamız gerekiyor. Muhtemelen yavrular büyüyünce güneş çekip gitmez. Onun da sokaklarda olmasını istemiyorum ama ah, kısırlaştırabilsem. O da tam bir problem. Kısırlaştırmaya götürdüğümde sen buna çip takacaksın yoksa elinden alırız diyecekler. Anlatamazsın ki. Ya sadece evime sığmış kediler. Onları sokaktan çekiyorum. Hepsi bu. Anlatamazsın ki.
Ama çip taktığında da başka problemler var. 5 sene, 2 sene sonra, 3 sene sonra benim nerede olacağım belli değil. Belki çekip gideceğim burada. Bu durumda kediler ne olacak? Ciddi bir soru işareti. O güne kadar garibi iyileştirmem lazım. Şeyi hayatta tutmam, Mercan'ı hayatta tutmam gerekiyor. Başarabilirsem onu da iyileştirmem gerekiyor elbette. Bizim Sado'nun gözleri bu haldeyken onu asla yalnız bırakamam. Sado artık benimle. Ben hayatta olduğum sürece de Sado'ya sahip çıkmak zorundayım. Başka ne yapabilirim ki? Miyamoto'nun yavruları için ne yapılabilir? Bunu da bilemiyorum. 4 yavru. 4'ü de çok sağlıklı görünüyor. En azından şimdilik. Geçen sefer Miyamoto bu kadar iştahlı değildi. Muhtemelen aşırı zayıfladığı için sütü yetmedi. Bunun yarattığı başka sorunlar vardı ve evet, en büyük sorunumuz herpes virüsü. Bizim garibin sorunu da bu, herpes virüsü. Dişlerindeki yaraların nedeni de bu. Antibiyotik fayda etmiyor, bunu biliyorum. Denedim çünkü. İki kur antibiyotikten hiçbir sonuç alamadık. Herpes virüsü yüzünden kaybettiğim çok kedi oldu. <coughs> Enteresan olan nörolojik FIP'e dönüşüyoruz. Bağışıklık sistemi çökünce muhtemelen FIP belirtileri o iyice ortaya çıkıyor. Ya da aslında belki de tek bir virüs var. Bilemiyorum. Belki birkaç virüs var da biz hepsine aynı ismi koyuyoruz. Ama bağışıklık sistemi çökünce sonuçlar farklı farklı yerden belli bir noktaya doğru kaymaya başlıyor. Karaciğeri yitirdiğinde FIP ortaya çıkıyor. Karaciğer bozulduğunda FIP deniyor. Evet, nörolojik FIP de aslında sinir sisteminde oluşan hasardan ibaret. Ve muhtemelen bütün hepsi dönüp dolaşıp belli başlı bir iki virüse bağlanıyor. Bundan çok emin değilim.
Buna bir iki hafta içerisinde eğer şeyi iyileştirirsek, garibi iyileştirebilirsek, ağzındaki yaraları geçirebilirsek bir iki hafta içerisinde, ondan sonraki gelişmelere bakacağız. Harbi harbi garip iyileşirse hastalığı yenmenin bir yolunu bulduğumu düşünebilirim. Çok emin değilim. Ah, ah, ah. Bir saat daha ayakta durmam gerekiyor. Uyku, evet. Bir taraftan uykum var. Bir taraftan ocağa öte bir şey koyduğum için, tavuk koyduğum için böyle bir sorunu yaşıyoruz. Evet. Şimdilik burada bırakayım ben. Sabahın şeyi çöktü, ağırlığı çöktü. Konuşacak mecalim kalmadı diyeyim. Evet, bugünlük burada bırakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.